Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 kuruş bile para vermeden 3 sayıma bakın 505 ya şu anda arkadaşlar tamam diyorum. Şu anda özel teklif 565 tane oldu ve şu anda bana zaten 63'ümüzü aldık mevcut dedi ve bana tam 93'te arkadaşlar hediye verdi. 5 kuruş bile para harcamadan bunu yaptım. Bu geri dönüş falan değil. Ben bunu tamamen ücretsiz bir şekilde yaptım. Ve geri çıkıyorum arkadaşlar. Güncel 3 sayım şu anda 655 3 sayısına çıktı. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir şekilde 3'lerimi arttırdım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Gelin ben bunu nasıl yaptım, sizler bunu nasıl yaparsınız? Bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya. Gördüğünüz gibi şu anda yukarıda 655 tane ucum var. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz videonun açıklama kısmında sizlere link verdim. Diyor ki kardeşim indir, kayıt ol, 1443 al. Bu şu anda bir kampanya ve herkese 1443'e kadar 3 veriyor. Bana az önce mesela 655 tane 3 verdi de siz de gördünüz. Hemen linke tıklıyorsunuz. Continue diyorsunuz. Continue dedikten sonra sizlere bir tane yayın uygulamasını atıyor. Bu yayın uygulamasını indirin ve cihazınıza açın. Cihazınızı açtıktan sonra ben butonuna gelin arkadaşlar. Ben butonuna geldikten sonra burada sizlere basit görevler veriyor. Bu görevleri yapıyorsunuz. İşte diyor ki kardeşim şunu yap, bunu yap ve bu şekilde görevleri yapıyorsunuz. Sizlere elmas veriyor. Bu elmaslar buraya geldi. Mesela benim şu anda 11.155 tane elmasım var. Bunu yaptıktan sonra mesajlar butonunda sizlere diyor ki kardeşim tebrikler, özel hediye. Özel hediye olarak sizlere 3 gönderiyor. Üzerine Sugo tam olarak tıklıyorsunuz ve özel hediyenizi alıyorsunuz. Arkadaşlar hemen gelmeyebilir. Bazen 12 saatte gelebilir. Sabırla bekleyin. Gelelim ikinci kampanyamıza. İkinci kampanyamız ise arkadaşlar aramalar App Store ya da Play Store uygulamasını açın. Arama kısmına Eti Mutlu Kutu yazın. Eti Mutlu Kutu yazdıktan sonra arkadaşlar bu uygulamayı cihazınıza indirin ve açın. Uygulamayı cihazınıza indirip ve açtıktan sonra hemen arkadaşlar profil butona deyip kendinize bir tane üyelik açıp girin. Üyeliklerinizi açarken sizlere diyor. Diyor ki kardeşim davet kodunuz var mı? Davet kodunuz var mı yerine tıklıyorsunuz. Telefon numaranızı yazdıktan sonra 34 88 14 44 88 bu davet kodunu yazıyorsunuz. Yazmazsanız puan kazanamazsınız. Ben bunu sizin için özel olarak açıklama kısmına da yazacağım. Muhakkak kayıt olurken davet kodunuz var mı sorusuna evet deyip orada bu davet kodunu girin. Açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Tamam diyorsunuz. Hemen hediyeler butonuna geliyorsunuz. Hediyeler butonuna geldikten sonra arkadaşlar hediye puan. Hediye puan yerine geliyor. Hediye puan sizin burada arkadaşlar hediye puan ile kendinize alabileceğiniz şeyler. Özerseniz kendi çikolata da alabilirsiniz. Bakın çikolata da alabilirsiniz. İnternette alabilirsiniz. Ama bizim amacımız 3. O yüzden bu videoyu sonuna kadar dikkatlice dinleyin.
Arkadaşlar yapmanız gereken uygulamayı açıp girdikten sonra benim davet kodumla girdiniz diye hediye puanınız 1000 olacak. Ve bu 1000 puanla neler yaparsınız onu şimdi sizlere anlatacağım. Hemen profil butonuna gelin. Arkadaşınızı davet ettiğim. Bu kodu alın. Anneniz, babanız, arkadaşlarınız kim varsa hepsinin telefonuna hemen Eti Mutlu Kutu'yu indirin. Kayıt olurken kendi davet kodunuzu yazın ve yazdıktan sonra burada puanınız birikecek. Tabi güzel olan şey şu. Siz hediye puan alıyorsunuz ya, onlar da hediye puan gidiyor. Aşağı geliyorsunuz. Sadece 3 kişi davet edip kendinize Google Play kodu alabiliyorsunuz. 50 TL'lik Google Play kodu ya da Apple Store kodu. Kaç tane isterseniz buradan alabilirsiniz. Bizim amacımız ne? Tabii ki de arkadaşlar Google Play kodu. Hemen eğer telefonunuz Android ise Google Play kodu, eğer iPhone kullanıyorsanız Apple Store koduna tıklıyorsunuz. Ve buradan hemen kullan diyorsunuz arkadaşlar. Hemen kullan dedikten sonra evet diyorsunuz arkadaşlar. Ve evet dedikten sonra sizlere kodu veriyor. Buradan bakın bana şu anda verdi. Benim telefon iPhone olduğu için hemen App Store ya da Play Store'yi açıyorsunuz arkadaşlar. Kendi kodunuzu. Hemen buraya geliyorsunuz. Diyor ki kardeşim bakın hediye kartı veya kod kullan diyorsunuz arkadaşlar. Hediye kartı ve kod kullan diyorsunuz. Kodunuzu buraya yapıştırıyorsunuz. Kod kullan diyorsunuz arkadaşlar. Ve hayırlı uğurlu olsun. Direktmen buraya geliyor. Alışverişe başla diyorsunuz. Bakın arkadaşlar kredi olarak 50, yani baki olarak geldi 50. Hemen PUBG Mobile'ı açıyorsunuz ve kendinize 50 liralık uc alıyorsunuz. Sadece 3 kişi davet ederek. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu şekilde kendinize hemen gidin yapın. Kampanya bitmeden 100 kişi davet edin arkadaşlar. Buradan 500 liralık 1000 liralık hediye 3 alabilirsiniz. Gidin yapın ve arkadaşlar beklemeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.